Ezel dizisindeki Ramiz Dayı'nın gençliğini canlandırarak üne kavuşan oyuncu Ufuk Bayraktar, İstanbul Beyoğlu'nda bir restoranı bastı. Mekandan yirmi beş bin T L haraç istediği iddiasıyla gözaltına alınan Bayraktar'ın görüntüleri ortaya çıktı. Ezel dizisindeki Ramiz Dayı karakterine hayat veren kırk üç yaşındaki ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar, iddiaya göre ilk olarak geçtiğimiz hafta yanında beş kişiyle birlikte bir restoranı bastı. Haftalık yirmi beş bin lira haraç istedi iddiası, restoran sahibine buraya çökecekler, biz seni koruyacağız, haftalık yirmi beş bin lira vereceksin dediği öne sürüldü. Haraça indirim yaptı. Ekol T V muhabiri Dilek Yaman Demir'in haberine göre, Bayraktar'ın geçen hafta talep ettiği yirmi beş bin lirayı alamadığı, dün öğle saatlerinde yeniden aynı restorana giderek bu kez miktarı düşürdüğü ve on bin lira istediği iddia edildi. Durumun polise bildirilmesi üzerine ekipler harekete geçti ve Ufuk Bayraktar'ı gözaltına aldı. Gözaltına alınan ünlü oyuncu ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Bayraktar'ın emniyetteki işlemleri sürüyor. altı ay hapis yatmıştı Ufuk Bayraktar. iki bin yedi yılında karıştığı bir olay nedeniyle altı ay hapis yatmıştı. Bayraktar Ezel dizisinde Tuncel Kurtiz'in hayat verdiği Ramiz Dayı karakterinin gençliğini oynamasıyla tanınmıştı.